Teşekkür ederim.
Ali Özkan ben, Kırıkkale Üniversitesi'nden geliyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de Ali.
Memnun olduk. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun, teşekkürler.
Amirim, biz itfaiye konusunda sizin e, yılların vermiş olduğu tecrübenize dayanarak e, röportaj yapmak için buraya geldik. Kırıkkale Üniversitesi'nden geliyoruz. E, sizinle itfaiye hakkında işte kısa bir bilgi almak istedik. Göreve ne zaman başladınız?
Göreve bin dokuz yüz yetmiş altıda başladım. Ben isterseniz size itfaiyecinin tarifini yapmakla başlayayım.
Tabii buyurun.
İtfaiyeci diyor ki, anı karar verebilen, pratik zekalı, cesur insanlardan seçeceksiniz. Örneğin bir şey söyleyeyim size. Bir yere gittiğiniz zaman resmi bir dairede eğer şahsın biriyle işiniz varsa o hemen yapamadığı işi der ki benim şefime sorun, benim müdürüme sorun. İtfaiyecilikte böyle bir şey yok arkadaşlar. Örneğin diyelim ben buranın amiriyim. Ama yangına gittiğimiz zaman gördüğünüz şu araçla arkadaşımızı dördüncü kata çıkarıyoruz. Müdahale amaçlı. Şimdi orada bu arkadaşımız sadece kendi kişisel yeteneğiyle karşı karşıya. Orada amirde kendisi, müdürde kendisi, itfaiyeci de kendisi. Orada karar verme anı sadece buna ait. O yüzden diyoruz ki biz itfaiyecilikte şu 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 yeteneklerin bulunması lazım. Şimdi bakın, siz kendi hayatınızı tehlikeye atmadan bir başkasının hayatını kurtaramıyorsunuz. Ben bunu öğrendim itfaiyecilikte. İşte demin size orada anlattım ben. Hiç gözümün önünden gitmeyen en az elli kere ölüm tehlikesiyle çıkardım. Ama içeriden kurtardığım insanların sayısı dedim ya yüz elliyi belki geçmiştir. İnsanı mutlu eden de bunlar arkadaşlar. Ya normal insanların yapamadığı her şeyi itfaiyeciler yapıyor diye düşünüyorum ben. Çok kutsal meslek. Çok zor bir meslek. Ama bir atasözü var, diyor ki bunu da kullanayım ben. Kişileri yargılayan en büyük mahkeme vicdanlarıdır. Kendi o yaptığınız işten sonra kendi kişiliğinizle baş başa kaldığınızda yaptığınızın ne kadar güzel bir şey olduğunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Ben söyleyeceklerim bu kadar.
Kutsal bir göreve sahipsiniz yani.
Efendim?
Kutsal bir göreve sahipsiniz diyorum.
Kutsal bir görev.
Evet. Ne mutlu size.
Gerçekten çok kutsal bir görev. Örneğin ben size bir şey söyleyeyim. Bunu da anlatmadan geçemeyeceğim. Ben bir yerde yaşlı bir karı kocayı kurtarmak için çaba gösterdik. Bütün vücudumuzda oksijen denen bir şey kalmamış. Bizi hastaneye götürdüler, oksijen veriyorlar. O bayanla eşi hastaneye gelmiş, bağırıyorlar. Bu insanlar yaşayacak diye. Doktor da dedi ki, siz dedi ne iş yaptınız dedi. Ben de dedim ki bunların hayatını kurtardık. E, biz de hayat kurtarıyoruz dedi. Ben de orada dedim ki siz hayat kurtarırken kendi vücudunuza hiçbir zaman bu hasarı vermiyorsunuz. Aramızdaki fark budur.
Başka soracağımız bir şey var mı?
Görevinizin peki zor anları, kolay yönleri nelerdir?
Şimdi zor anları dediğim gibi zaten kolay bir tarafı yok. Şimdi düşünün, adam yıllarca birikimi evin içinde yanmaya başlıyor. O dışarı kaçıyor, siz içeri giriyorsunuz. Şimdi itfaiyecileri bekleyen tehlikeler dediğimiz zaman duman, alev, zehirli gazlar, parlama patlama olasılığı, binanın göçme olasılığı, bütün bu riskleri göze alarak birisinin ya malını ya canını kurtarmak için oraya giriyorsunuz. Artık bunun kolay bir tarafı var mı? Lütfen siz bana söyleyin. Kolay bir tarafı yok.
Zor.
Dolayısıyla artık zorluğu kendi ispatlıyor.
İşinizin en kolay tarafı canı kurtardıktan sonraki mutluluk olması lazım.
O mutlu ediyor insanı işte. Mutlu ediyor.
En büyük mutluluğumuz o görevinizde.
Evet.
Oldu amirim, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederiz.